Türkiye adım adım yerel seçimlere gidiyor sevgili izleyenler. Biz de Konuşan Ordu T V olarak Ordu sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Selimiye Mahallesi'ne doğru yola çıktık. Bakalım Ordulular Büyükşehir Belediyesi için neler söyleyecek? Bugün Altınordu sokaklarındayız Konuşan Ordu T V olarak. Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor malum. İki aday öne çıkıyor şu anda. Zekai Bey de dişli bir aday olarak listelerde kendine yer buldu Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Siz mevcut adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Kim hak ederse alsın ya.
Efendim merhaba, iyi günler.
Evet.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde hangi adayı uygun görüyorsunuz?
Vallahi şu anda hiç kafamda yok.
Kararsız mısınız?
Kararsız.
Peki, teşekkür ederiz. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Beyefendi.
Nasılsınız?
Mahallemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Cumasına buyurun.
Seçimler yaklaşıyor malum. Ordu Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi şu an ben sandık başına gitmeyeceğim bir şey diyemem.
Şu an kararsız mısınız?
Kararsızım.
Neden peki?
Neden derken şimdi ne diyebilirim?
Yani adaylardan mı memnun değilsiniz yoksa projeleri mi bekliyorsunuz?
Memnunuz yani şimdi şöyle bir şey. Şimdi bir evde büyüğün dediği olur değil mi? Ee, büyükle e, evdeki kişi ayrılırsa ne olur? Sorun çıkar. Yani hizmet beklenmez bir ihtimal. Ama
Anladığım kadarıyla merkezi yönetimle yerel yönetimler arasında bir uyumdan bahsediyorsunuz.
hah, sistem bu. Ben altmış altı yaşındayım. Ben e, şu, bu adam başa geleli ne olmuş Türkiye'de? Öbür seksen senelik adamlar ne yapmış? Benim yüz otuz senelik tecrübem var. altmış beş, altmış beşte tecrübe sahibi oldum büyüklerden. Ne etti? yüz otuz sene. yüz otuz senede bu ülkede ne olmuş? Bu adam başa geleli yirmi sene mi olmuş? yirmi senede ne olmuş? Ben Fatsa'ya gidiyordum işe. üç saatte gidiyordum buradan. Şimdi kaç saatte gidiyorum? on beş dakikada.
Anladığım kadarıyla iktidarın yanındasınız.
Şu anda öyleyim. Çünkü niye? Gerçi ya tamam pahalılık var ama adamlar çalışıyor. Gerçekten çalışıyor.
Büyükşehir Belediyesi'ne Hilmi Bey'i destekleyecek misiniz?
Destekliyorum.
Hilmi Bey'den yana olacak tercih.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Hilmi Bey'den değil. Tayyip Baba'dan yana olacağım.
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan dolayı.
Ona sonsuz.
Peki, teşekkür ederiz. İyi günler.
Çok şükür iyiyim.
Cumhurbaşkanlığı, e, özür dilerim, Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor, yerel seçimler. Büyükşehir Belediyesi için adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Şu anda bilgim yok. Karar vermedim.
Kararsızsınız.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. İyi günler. Seçimler yaklaşıyor malum. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Ya henüz bir düşüncem yok şu an. Yani Birazcık da moralim yok. Bakalım ya, o zaman gelsin.
Kararsız mısınız?
Kararsızım şu anda çünkü annem vardı, bende kalıyordu. Üzgünüm şu an, biraz moralim yok.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi günler.
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Bir şey diyemiyorum şu an.
Kararsız mısınız?
Aynen.
Peki, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz sizler.
Teşekkür ediyoruz. Selimiye Mahallesi'ndeyiz bugün. Seçmenin nabzını yokluyoruz.
Buyurun.
Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
AK Parti adayını uygun görüyorum.
Hilmi Bey.
Hilmi Bey'i.
Neden peki? Nedenini öğrenebilir miyim?
Bakanlık döneminde de başarılıydı. Tecrübeli. Hani öyle düşünüyorum. Yaşı gereği de artık bu büyük tecrübeyi kullanması gayet uygun.
Tecrübeli bir siyasetçi diyorsunuz, orduya yakışır diyorsunuz.
Evet, öyle düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.
Nasılsınız?
Vallahi <laughs> bilmiyorum artık. Siz öyle görüyorsanız öyledir.
Maşallahınız var.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Büyükşehir Belediyesi yaklaşıyor malum. Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi adaylar kim iyi çalışırsa bu olur.
Sizin bir kararınız yok muydu?
Bak kararım ha ya. Ha bu yol kararı. Başka kararım olmaz. Bu yolu kim yaptırırsa bunun işi sağlamdır burada. Yoksa yok, başka yok. Başka olmaz. Selimiye'nin en eski mahallesidir bura. En eski mahallesi olduğunda Ordu'nun ilk defa yapılacak şeyi bura. Daha dün mahalle olan yerler yapıldı. Ama Selimiye Mahallesi hala bir taş çakılmaz. Taş taş üstünde yok. Bak yolun haline bak. Şuraya yukarı bak yani. Dolmuşlar giderken kat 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 insanın içi şey değil sanki şey iler gibi yani. Açıklamıyorum bu kadarsını.
Yeni yönetimden bir yol sorununu çözmesini bekliyorsunuz yani.
Vallahi yeni gelecek yönetimden yol sorununu çözmesi lazım. Hem de seçime kadar bu yol yapılması lazım. Dolmuş yolu. Yapılırsa
En azından dolmuş güzergahı diyorsun.
tabii en azından dolmuş güzergahı yapılması lazım. Biz onun için uğraşıyoruz. Ben de hem kendim de adayım yani mahalle heyetinde.
Peki, başarılar diliyoruz o halde.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı günler.
İyi günler.
Beyefendi merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşliğim.
Seçimler yaklaşıyor malum. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz efendim?
Büyükşehir
Evet, Büyükşehir Belediyesi'nde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Tayyip'in olması lazım.
Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman Hilmi Bey, iktidar partisinin, AK Parti'nin adayı.
Bilirim he.
Hilmi Bey'i destekleyeceksiniz.
Burada.
Evet.
Evet, evet.
Peki teşekkür ederiz. İyi günler. Efendim Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor.
Evet.
Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Bilmiyorum ya, bir sürü aday var Allah. Elli yol aşağı şaşırdım, hangisine vereceğini düşünüyorum şu anda.
Hilmi Bey var, Enver Bey var, Zekai Bey var.
Bilmiyorum ki. Bakacağız. Bizim yollar asfalt olmadı daha. Ulubey'in köyleri. Bekliyoruz. İyi birini arayacağız.
Yeni yönetimden yol beklentiniz var.
Ya, evet herhalde yani. Söz verdiler abi bir tanesi bakalım. Kahveye geldi, söz verdi.
Şu anda kararsızsınız anladığım kadarıyla.
Ya bakalım birine vereceğiz.
Peki teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Rica ederim, iyi günler.
Emuce nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyi.
Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor. Kimi uygun görüyorsun adaylardan? Seni balkonda yakaladık, soralım dedik.
Bir şey düşünmedim de yani ben şimdi duyuyorum ha. Ne yapalım, ne, ne diyorsun onu söyle sen.
Biz sana soruyoruz, sen söyleyeceksin. Yok mu aklına yatan bir aday?
He?
Aklına yatan bir aday yok mu? Seçimler için.
Yok, ben hiçbir şey, bir şey bilmiyorum ben neyin ne olduğunu da.
Seçimler yaklaşıyor ya, belediye seçimleri.
He.
Kimi uygun görüyorsun adaylardan?
Ne bileyim ben kardeşim, ben hangisini bileyim.
Kararsız mıyız? Kararsız mısın?
Ben şimdi kararsızım. Bana sen söyle, şuraya gitti, gideyim ben.
<laughs> Esta estağfurullah.
Benim
Estağfurullah. Kararsızsınız yani.
öyle yambuluk adam değilim ben. Ben gidiyorum dedi mi giderim.
Peki kararsızsınız anladığım kadarıyla. Peki teşekkür ederiz. Elmalar nasıl?
Güzel.
Efendim bir sorum olacaktı size. Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor.
Evet.
Adaylardan kimi uygun görüyordunuz?
Vallahi ben adaylardan kim uygun görüyorum? Ben vallahi e, kararımı verdim. Yeniden Refah Partisi'ne vereceğim. Kim olursa olsun.
Kararınız Fatih Erbakan'ın partisi, yeniden Refah Partisi olsun.
Evet, evet. Yeniden Refah Partisi, evet.
Peki teşekkür ederim.
Önceden AK Partiliydim, kızdım. Vermiyorum da.
Neden peki? Nedenini de öğrenebilir miyim?
Baksana fiyatlara bak. Bak bir fiyatlara bak. İçeri gir bak, elmaya bak kaç para. Bak bu ucuz elma yirmi yedi buçuk.
Ekonomiden dolayı diyorsun.
Ekonomi bittik bittik. Ekonomi bitiyiz.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyordunuz?
Yani Hilmi Güler'i
Hilmi Bey'den memnunsunuz.
memnunuz.
Peki teşekkür ederiz. Size de soralım.
Merhaba, buyurun.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Yine Hilmi Bey.
Hilmi Bey'den memnunsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Oyu çok olan kazanır, doğru.
Oyu çok olan kazanır diyorsun.
<laughs> Öyle.
Sizin kararınız ne yönde şu anda? Herhangi bir düşünceniz var mıydı?
Vallahi düşüncemizi sorarsan düşüncemiz AK Parti diyor. Ben ha, Hilmi Bey de AK Parti diyor.
Hilmi Bey diyorsun. Partiden dolayı Hilmi Bey.
Tay Tayyip Erdoğan. Neyse <laughs> öyle kabul edin.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın etkisiyle diyorsunuz yani.
Ha, aynen öyle.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayırlı günler.
Sağ ol, siz de sağ olun.
Selamünaleyküm.
Konumuz sürpriz olsun. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
Konuşan Ordu T V.
Evet, Ordu'yu geziyoruz. Bütün mahalleleri geziyoruz. Hatta ilçe ilçe geziyoruz. Seçimler yaklaşıyor. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi şu anda ortadayım ya.
Kararsız mısınız?
Aynen. Bir, bir...
Adaylardan mı memnun değilsiniz veyahut adayların hepsinden mi memnunsunuz? Kararsızlığınızın nedeni nedir?
Yani ne desem şimdi yalan olur yani.
Düşünme aşamasındasınız.
Aynen.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz kimi uygun görüyordunuz adaylardan?
Kardeşim şu anda kararsızım ya.
Kararsızsınız.
Aynen yani.
Düşünme aşamasındasınız.
Ama yine de çalışan birisi gelsin derim. Hizmet edecek kişi gelsin.
Peki belediyeden beklentiniz ne?
Ya mevzu belli vatandaş olarak. Yol su başka bir şey olmaz.
Yol ve su. Selimiye Mahallesi'nde.
Aynen yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayırlı günler.
Şu an ben tercih yapamam.
Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Peki.
Beklentideyim. Beklentideyim.
Projeleri mi bekliyorsunuz?
Tabii ki. Anlatacakları projeler çok önemli. Yapacakları önemli. Ben buralara geldiler mesela, gösterdim. Burası bir Boztepe yol üzeri. Hangi bir tanesi geldi bir şey yaptı? Koskoca orada bir Boztepe yolumuz var. Ekstra balıkçıyım, balıkçılık yapıyorum. Bir tane orada limanımız yok. Bunları düşünmeleri gerekir. Ev yapmayla, park yapmayla, purk yapmayla bir şey çıkmaz. Gelsinler, ben e, Aşkın Bey de geldi, görüştüm. Hepsiyle de görüştüm. Naci Bey de geldi, görüştüm. Allah razı olsun da Naci Bey'den sonra bir kaldırım yaptılar. Koskoca Boztepe yolu üzeri. O yüzden yani bir projelerini görmemiz gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bol kazançlar. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Hilmi Güler'e verir. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Hilmi Bey'den memnunsunuz. Peki, teşekkürler. Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor. Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi ben de bu işlere bakmıyorum kardeşim.
Peki, teşekkürler. Size de soralım.
Ya bana sonra fark etmez. Sandık başına vardığı karar verilmez.
Şu anda kararsızsınız.
Kararsız değil, sandık başına karar veririm. Sandığa kadar hiçbir şeyi düşünmem.
Peki, teşekkürler. Çok şıksınız.
Öyle olur. Zamanı geldi.
Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor. Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Şimdi buradan yorum olmaz.
Fikir belirtmek istemiyorsunuz.
O dersin o gider. O, o biraz karışık.
Peki, teşekkür ederiz. İyi günler. Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor efendim. Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Ya hangisi şey olursa o olsun. Öyle şey değil. Vatana, millete faydası olan neyse o olsun yani.
Sizin böyle kafanızda berraklaşmış bir düşünce yok anladığım kadarıyla.
Yok.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler. Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor efendim. Adaylardan kimi uygun görüyordunuz?
C H P'ninkini.
Zekai Bey diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Sizi?
Bizim ben de.
Peki, teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Efendim merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim, Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor. Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Vallahi şu anda ben bir karar vermiş değilim.
Kararsızsınız.
Kararsızım ama bir gidişine vereceğim de kalbimde bir yeri var yani. <laughs> Yok, şu anda belli ama siz ben açıklama yapmayayım.
Şu anda belli mi kalbinizdeki yer? Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Büyükşehir Belediyesi seçimleri yaklaşıyor. Adaylardan kimi uygun görüyorsunuz?
Şu ana kadar hiç karar vermedim.
Kararsızsınız.
Kararsızım.
Peki, teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Rica ederim. Hayırlı yayınlar.